You better not cry, better not pout. I'm telling you why.
Merhaba Teen T V, buradan bütün sevdiklerime selamlar. Bu arada Eyfel Kulesi'nden inanılmaz bir e, hava var. Evler inanılmaz, her şey muhteşem. Var ya, beni atsan kesin ölürüm ha. <laughs> E, ama herhalde atmayacaksınız. E, burada da yaptığım işleri anlatacağım size. Herkese öğüt vereceğim. on yaşımda olmama rağmen. E, bir rock grubunda bir baterist olarak, profesyonel olarak çalıştım. E, herkes bundan memnun. Ailem, babam, sevdiklerim. E, yani ünlü oldum bu sayede. E, bu arada Michael Jackson'a özeniyorum. E, kendisi benim bir numaralı hayranım. E, yani bu kadar. E, bir de sinemada Santa Claus adlı e, sinemada seslendirme yaptım. Yaşlı babayı seslendirdim. Niye öyle yaptılar anlamadım ama e, şey yani iyi, iyi gidiyorum şu an. Kusursuz bir şekilde çocukluğumu yaşıyorum. E, her şeyi yapmaya çalışıyorum. E, bir de düşünsenize yani her şeyi yapıyorum ya. Yani şey Eyfel'deyim falan filan. Tek yapmadığım şey e, porno çekmedim yani. <laughs> Porno çeksem tamam olacak. E, tabii ki de playboy oldum. E, ailem biraz karşı çıktı. Ama e, sevdiklerim artıyor sürekli. YouTube'da video koyuyorum. İzliyorlar milyonları, altmış milyon, yetmiş milyon. Bayağı var ya, milyarlar. Zenginim, hayatım güzel, her şey mükemmel.